Genel başkanınızı Alanya'da ağırladınız.
Doğru.
Güzel bir mitingle.
Doğru. Sağ olsun.
Sizden başka herhangi bir genel başkan ziyaretinde bulunan parti oldu mu? Ya da olacak mı?
Valla benim bildiğim olmadı. Bu bir meydan...
Tahsin Hocam genel başkan geldi.
Hayır.
Ümit Özdağ geldi yanlış değilsem.
Herkesten çok özür diliyorum.
Ama miting olmadı.
Hayır, miting olsa da ben herkesten çok özür diliyorum. Şunun için özür diliyorum.
Estağfurullah.
Şimdi iddialı diye ortada 3 aday yarışıyoruz.
Evet.
Ben 3 aday dairesi içinde konuşuyorum. Diğer arkadaşlarımla ilgili hiçbir şey söylemiyorum.
Hı hı.
Ama meydan orada.
Evet.
Yapabilen genel başkanını getirsin.
Çok iddialı bir kelime.
Bu kadar bu kadar iddialıyım.
<laughs>
Yapabilen getirsin. Duyduk. Gelecek dediler, gelemediler. Gelir dediler, gelemediler ama o meydan orada duruyor.
6 ay bir yıldır neredeyse yılan hikayesine dönen bir gelme hikayesi var. Zaten bir türlü gelemedik ki her seçimde olduğu gibi bir de il vaadimiz var. Bir türlü olamadık. <laughs>